Selamlar, Ben Semih. Bugün bir kupa videosuyla karşınızdayım. Bu gördüğünüz Havan Kraliçe destesiyle oynayacağız. Ve şu anda yedi bin altı yüz kupanın üstündeyiz. Hemen videomuza geçelim. Evet, ilk maçımızdayız. Karşımızda bir Asyalı var. Bu arada Asyalılardan korkmak lazım. Bazıları çok fena oynuyor. Evet, köprüden prensesle başladı. Bizim için sinir bozucu bir başlangıç. Muhtemelen mezarlık oynadığımı düşündüğü için bunu yaptı. Evet, bildiğimiz klasik Logbait destesini oynuyor. Bu maçta Tomruğu elimize tutmamız gerekiyor. Evet, rakibin fıçısı için. Şöyle havan dikebiliriz ama felaket kulesi veya Tesla dikebilir. Önemli değil, zaten iksir zarına girmiyoruz. dörde dört iksir takası yaptık, çok da önemli değil. Kraliçeyi fark ettiyseniz birazcık önden oynuyorum. Çünkü rakibin roketi var. Bu tür baskıları yapmamız gerekiyor. Zehirle yavaş yavaş vuruyoruz şu an. İyi, fena gitmiyoruz. Sürekli önden kraliçe atmam gerekiyor baskı yapmak için. Yoksa roketini atıp duracak. Çarpı iki de ama şu an değil. Şu an istese de yapamaz roket döndürme işini. Kraliçe hazır. Böyle yavaştan vursak da iyi olacak. Zaten maç zorlu geçecek. Logbait'e karşı kolay eşleşme yok bence gerçekten. Özelliği güzel yerde kullandık. Korumalarını öldürdük. Evet, şu an resmen rakibimiz farkı açtı. Döngü dışı bıraktı beni, tebrik ederim. Şimdi havan atarım ama havan attığımda binasını dikecek tekrardan. Önüne Valkür koyabiliriz ama direkt havan atsak da olur şu an. Tesla'sını tutturduk. Tomruğu çıkardım. Yalnız havan bir tane vurdu. Tomruğu orada zorla çıkarmak zorunda kaldım. Havanımı koyayım. Sağ tarafın canı var. Kule canlarını işliyorum. Efsane roket attı. Sağlam bir oyuncu olduğu belli oluyor bu arada. Gene tomruk çıktı. Valkür hızlı atarsak fıçıya tek atıyor. Tersi attı maalesef. Roket atabilir. Kraliçemi basmıyorum, roketi var. Çok güzel bir zehir. Yavaştan çeviriyoruz. Prenses dikkat.
Yalnız kontrolü aldık şu anda elimize. Bir yandan da kraliçe atıyorum önden baskı kurmak için. Roket döndürürse sıkıntı olur bizim için ama madenciyle saldırırım, pek de bir şey yapamaz. Evet, roketini kullandım, madenciyi bastık, havan da var. Bizim madenci zehrimiz rakibin roketinden daha fazla vuruyor. Fıçıyla vurmasın yeter. Bir daha fıçı döndürebilir. Ama sağda kraliçe varken destemiz daha hızlı dönüyor, o yüzden sıkıntı yok. Evet, çok fazla vurduk. Bir tane zehir atsam kazanıyoruz. Hatta madenciyi şöyle vuralım. Fazla kupa almayacağız bu adamdan. Ama gördüğünüz gibi kraliçeyi arkadan koymadım. Sürekli tomruğu elimde tuttum. Ve zar zor da olsa maçı yenebildik. yirmi üç kupa aldık. Evet, karşımızda tekrardan Asyalı var. Bu arada Asyalı diyorum ama ülkesini bilemiyorum. Şimdi Japonca mı Çince mi? Elimizde tomruk yoktu. Mecbur böyle bir savunma yaptık. Gene de hiç vuramadı. Evet, gene Logbait destesi oynuyor rakibimiz. Bu birazcık değiştirmiş desteği. İyi ki mezarlık oynamıyorum. Rakibin Dart Goblin'i var. Hiç sevmem. Evet, binasını görmüş olduk. Binası top kartı. Bir iksir geriye düştük ama bu kadar takılmaya gerek yok bence. Rakibin binası varsa havanımızın önüne Valkür koymamız lazım. Ama elimde yoktu benim. Rakip de bunu bildiği için <laughs> top koydu. Evet, sakin bir başlangıç yaptık. Henüz oyun daha sakin. Yavaş yavaş vuracağız artık. Dart Goblin çok güzel yere attı. Bu şekilde zehir atamıyorum. Evet, D S'sini döndürüyor. Çok özel fıçı durdurma taktiğini yapacağız. İskeletlerle ateş şunu ittireceğiz. Evet, çok güzel. Havanımızı bastık. Top atacaktır zaten. Evet. Çünkü Valkyrie'min çıktığını biliyor. Yani kraliçe de basamazdım zaten, çok agresif olur. Bu arada muhtemelen roketi var destesinde. Şöyle ufak ufak vuracağız. Daha çarpı birdeyiz. Çarpı ikide zehirle beraber saldırırız. Havan dikeriz sürekli. Yani ufak bir baskı kurayım da roketini atamasın aslında. Ana fikir o.
Tamamdır. Havan kurabilirim. Ama gene top atacak çünkü Valkyrie elimden çıktı. Bir sonraki hamle düşünmüş olduk böylece. Çok klas bir top attı. <laughs> Şu an roket yemeyi hak ettim bence. Evet, en ufak hasarı bile almak istemiyor. Sol tarafa attım kraliçeyi çünkü roketi var. Dart'ı bu arada çok güzel yere atıyor, onu söyleyeyim. Elim kolum bağlandı. Evet, toparlıyoruz sanki biraz. Dart Goblin öldü. Bu adamdan böyle bir hatayı beklemezdim. Havan vurmaya devam ediyor. Evet, buradan sonra işi çok zor. Yalnız çok dikkatli oynayalım, maçı vermeyelim. Valkyrie'm hazır, fıçı atarsa. Atmıyor sanırım. Evet, zamanda atamadık. Normalde tutuyor bu arada. Güzel bir tomruk. Biraz agresif bir zehir oldu. İksirim yetişmedi maalesef. Tam iki tane zehir atsak aslında yetiyor. Bence strese girmeye gerek yok bu kadar. O iki tane roket döndüremez herhalde. Yani döndüremez umuyorum. İyi oyundu. Bir an nefesimi tuttum acaba atacak mı diye. Evet, üçüncü maçımızdayız. Karşımızda Suleç var. Ne oynadığını bilmiyorum. Tek bildiğim şey bizim başlamamız gerektiği. Çünkü hızlı deste oynuyoruz. Bakalım ne kart atacak. Hiçbir fikrim yok ne oynadığı hakkında. Evet, Elektrodev. Maalesef havanı elimden çıkardım.
Yıldırım da attı. Biraz agresifti sanki. Çarpı birdeyiz daha. Şöyle köprüden ateş ruhu atabiliriz. Bu maçta ne yapmamız gerektiğini sizle paylaşayım. Havanı sürekli elimize tutmamız gerekiyor. İki tane havanla döndürebiliriz. Böyle küçük küçük büyülerle, madenciyle vurmaya çalışacağız. Bir de yıldırımı var. O benim kraliçeme doğrudan anti. Madenci şöyle atalım. Kasırgası varsa onun kulesine çekmesin. Evet, altın şövalyesi var. Madencimiz için doğrudan anti diyebiliriz. Çünkü tek bir yere atabiliyorum madencimi. Çok agresif bir elektro dev geldi. Tamam, fazla bir şey atmama gerek yok. Zaten köprüden bastı elektro devini, herhalde yıldırım atamaz. Ruhu basacağım ama ölsün elektro dev. Tamam. Dediğim gibi havanımız olabilir evet ama büyülerle vurmamız gerekiyor sürekli. Büyülerle vurmazsak rakip yıldırım hasarlı öne geçecek çünkü. Evet, madenci atmayayım diye kafes attı oraya. Zehir atabiliriz bence çünkü zaten büyü hasarlı vurmamız gerekiyor. Evet, çarpı iki giriyoruz artık. Şöyle Valkür atayım. Hem altı şövalye de var arkasında. Önden oynuyorum kraliçeyi. Tamamdır. Evet, özelliğini yanlış yerde kullandı. Garip bir bombacı attı. Evet, biraz sıkıntıya girdik. Kraliçe elimde patlayacaktı. Yıldırım atacaktı. Altın şövalye çok vurdu. Evet, birazcık bizim açımızdan <laughs> olaylar sıkıntılı. Önüne geçmemiz lazım. Havan bizi kurtardı. Tomrukla vuruyorum. Havan zaten bombacıya vuracaktır. Altın şövalyesini çıkardı elinden. Kraliçeme galiba sinir oldu, sürekli önden atıyorum.
Ne çabuk döndü kraliçe. Destemiz bayağı hızlı. Az çok toparladık maçı. Artık çarpı üçe gidiyoruz. Tamamdır. Elektrodev'in canı çok azalmış bu arada. Hani uzun bir aradan sonra Elektrodev'i bu kupalarda görmek gerçekten çok garip. Son bir atak yapacak. Ve maçı kazandık. Bayağı aksiyonluydu. Evet. Gerilimli bir maçtı. Ve bu desteğiyle gerçekten çok güzel kastık. Ben bu desteği çok seviyorum şahsen. En sevdiğim ikinci deste oldu diyebilirim. Tabi sezon sonuna kadar mezarlıkta oynayacağım. otuz beş kupa aldık bu arada. Bakalım dünyada kaçıncıyız? Dünyada yüz onuncuyuz. Ve bu desteği kullanıyoruz hızlı havan destesiyle. Videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.